Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP fiyatında kopuş uyarısı, kısa, orta ve uzun vadeli senaryolar açıklandı. XRP'nin grafiği, diğer birçok altcoin'den daha iyi durumda olduğunu gösteriyor ve basın saatinde XRP %1'den fazla arttı ve 2,16 dolardan işlem görüyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Thinking Crypto Podcast'inde, Cubich Analytics'in kurucusu Caleb Franzen, XRP'de neler olup bittiğine ve kısa, orta ve uzun vadede nereye gidebileceğine dair ayrıntılı bir analiz yaptı. Kısa vadeli görünüm, önümüzdeki birkaç hafta birkaç ay. Şu anda XRP, 1,76 ila 1,80 dolar arasında bulunan 200 günlük hareketli ortalama bulutunun üzerinde güçlü bir şekilde tutunuyor. Bu önemli çünkü daha geniş kripto piyasası sallantılı olduğunda bile XRP'nin dayanıklılığını gösteriyor. Fiyat hareketi aşırı yükselişçi olmasa da XRP'nin bu seviyenin üzerinde kalması iyi bir işaret. Bazı grafikler olası bir baş ve omuzlar örüntüsüne bile işaret ediyor, bu da geri çekilme anlamına gelebilir. Ancak XRP 1,76 dolar desteğinin üzerinde kaldığı sürece her şey kötü haber değil. Orta vadeli görünüm, önümüzdeki 6 ila 12 ay. Sonra, XRP'nin diğer altcoin'lere kıyasla göreceli gücü öne çıkıyor. Birçok coin 200 günlük ortalamalarının altında işlem görürken, XRP yerini koruyor. Bu, genel piyasa iyileşirse olası bir çıkış anlamına gelebilir. XRP önemli direnç seviyelerinin üzerine çıkmayı başarırsa, 3 dolar veya daha yüksek bir fiyat artışı görebiliriz. Ancak, piyasanın temkinli havası, fazla iyimser olmadan önce güçlü yükseliş sinyalleri görmemiz gerektiği anlamına geliyor. Uzun vadeli görünüm, 1 ila 2 yıl ve sonrası. Uzun vadede, XRP'nin hikayesi düzenleyici gelişmelere ve daha geniş kripto benimsemesine bağlıdır. Piyasa tekrar yükselişe geçerse, XRP bu dalgayı yakalayabilir. Analistler, yeni bir yükselişe yol açabilecek 200 günlük ortalamanın üzerinde sürdürülebilir bir eğilimin işaretlerini yakından izliyor. En iyi senaryoda XRP 5 dolar veya daha fazlasına ulaşabilir, ancak bu olumlu piyasa koşullarına ve olası düzenleyici netliğe bağlıdır. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.